Kapı çaldı, o geldi, Tahsin geldi, öldürecek beni.
Beni de abla, beni de.
Ana, müstakbel kocam geldi. Bir koşu gidip kapıyı açayım.
Nereye kız? Gitme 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 kızım, gitme.
Zengin kocamı karşılamaya anacığım.
Gitme Sultan. Lan Selim çabuk karakola ara çabuk. Haydi, haydi çevir çevir haydi. Allah canını almasın, çevir lan şunu adam gibi be. Ha ben sen.
Hayrola? Telefon mu ediyorsunuz?
Yok yok, telefon düştü de. Ondan yani şey oldu oğlum.
Ablam aklı enişte şey oldu.
Bırakın gevelemeyi be. Şöyle güzel bir çilingir sofrası kurun da keyfimize bakalım.
Ayaklar yıkanacak mı sevgili oğlum?
Masaj yapayım mı enişte?
Kes! Piyasa gelince maşallah. Yağ çekmeyi bırakın da keyfimize bakalım.
Sen hiç merak etme müstakbel kocacığım. Sana alem sofralarının en kralını hazırlayacağız şimdi.
Öp bakayım.
Yunus!
Eyvah.
Yunus'um! Çekil oğlum çekil, şöyle geçeyim.
Efendim?
Ay Yunus'um.
Be ne sakargacısın be.
Üf be pembe abla.
Milyarlık mobilyaya be.
Yunus. Canım bırak şimdi sen milyarlık mobilyaları canım. Bak canım benim derdimin dermanı sensin canım.
Ne oluyor be, iyice azdı mı pembe gacısı?
Yok lan yok. Tahsin manyağı peşimdedir. Şeyini eline almıştır.
Neyini?
Şeyini oğlum işte. Tabancasını öyle gezer arkamda.
Allah! Tahsin abi geldiyse ben saklanayım.
Dur be oğlum. Ben öldüm mü? Bir çaresine bakarız.
Allah Allah, ne olur be.
Şşt, sen karışma.
Çık dışarı koca karı.
Aa, geldi. Yunus kurban olayım, kurtar beni ex aşkım.
Kurtarırım pembe ama bir şartla.
Nedir o şartı söyle canım, çekinme söyle ex aşkım benim.
Ben seni bu kurtaracağım ama sen de söz verdiğin gibi Sultan'la Ferhat'ın evlenmesine izin vereceksin.
Kabul kabul kabul. Yeter ki sen beni kurtar.
Çekilin be. Ringo Yunus geliyor ulan.
Aslanım benim.
Aslan abim benim be.
Yürü be baba. Kim tutar seni be? Hadi.
Gringo. Bari bir sopa alsaydın eline ha. Herifin elinde tabanca vardır.
Bu bünye silahtan korkar mı be? Bana silah işlemez be. Bilerek konuş.
Babamı hiç böyle sinirli gördün mü Pembe abla?
Yok ulan.
Kesin öldürür adamı.
Yalan.
Yemin ediyorum.
Aslan Gringo be, haydi koş bakayım.
Yaşa baba be.
Ulan Tahsin! Ulan Tahsin! Erkeksen beni asmalı sokakta bek.
Gringo bağır anne, bir daha bağır haydi.
Tahsin! Erkek! Onu yaptım artık işte tamam.
Yaptın mı? İyi tamam haydi geç hadi koş. Koş koş. Koş canım.
Babam kontrolden çıktı.
Nerede?
Kesin vurur.
Ulan Tahsin! Son duanı et! Geliyorum!
Ah benim kontrolsüz gringom. Koş koş. Boyuna posuna kurban olsunlar gördün.
Bu muhtar çakma kılıkla aletle gacıları korkutmaya utanmıyor musun?
Bu benim bittiğim andır.
Ulan gözüme görünme, orana bir delik daha açarım ha.
Görürsün.
Bravo be baba.
Yaşa be Yunus abi.
Yunus.
Bravo, bravo.
Yunus'um.
Hadi.
Erkekim. Kontrolden çıkan gringom benim. Ah kurban olsun Pembe sana.
Erkeğinim tabii. Hele şu çocukları bir evlendirelim.
Canım.
Sonra da biz evleneceğiz seninle.
Lan senin gibi aşım bir erkeği ayır denebilir mi be? Evlenelim vallahi. Yunus. Kılların gene uzamış görmeyeli lan canım benim. Kurban olsun sana pembe. Ayağını halı.
Plan işe yaradı be. Anamın zengin kocadan dili yandı. Lafını bile etmez artık. Ha?
En güzeli ne biliyor musun? Evlenmemize izin çıktı şahanem. <laughs>
İyi günler komiserim. Beni çağırtmışsınız.
Otur bakalım şuraya Pembe. Salih, getir bakalım şu arkadaşı. Ne haber Pembe Hanım?
Ne bileyim komiserim, haberler sizde. Benim kabuslarım aynı devam eder öyle.
Ha.
Ay komiserim. Geldi.
Tahsin Beyciğim, ayaklar yıkanacak mıydı? Ayaklar?
Korkma korkma. Tahsin'i filmlerden falan tanımıyor musun sen Pembe?
Nasıl yani komiserim?
Tahsin aslında ne zengin ne de...
Ne?
Tamamen rol yapmış sana. Çünkü Tahsin aslında bir figüran.
Ne dersin sen be komiserim?
İyisi mi Tahsin'in kendisi anlatsın sana. Anlat bakalım Tahsin.
Nihayet şunların mürvetini gördüm ya. Artıkın sen de gam yemezsin, ben de.
Ben de be Pembe. Çok müteahhit oldum.
Lan sus be, mütehassıs o, mütehassıs.
Ha işte o dediğinden oldu. Başlayın.
Peki. Sevgili misafirler, bu gençlerimiz evlenme maksadıyla belediyemize başvurdular. Pembe kızı Sultan, sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Sen Yunusoğlu Ferhat, Pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
O zaman ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak...
Durun! Bu nikahı kıyamazsınız. Çünkü Ferhat bu çocuğun babasıdır.
Ne dersin sen be?
Ne diyorsun be?
Ferhat, nedir oğlum bu gacı?
Ne dersin karı?
Duydunuz beni. Bu çocuk Ferhat'ın çocuğudur.
Ya uydurma be. Ne karı? Ya ben bu karıyı ilk defa görüyorum hayatımda be. Nedir ya?
Demek çocuğunu inkar edersin ha? Ben seni öldürmez miyim lan? Ha? Geç! Kaçın! Geç lan! Geç şu tarafa! Geçin lan! Hepiniz bu tarafa! Geç! Hepiniz kaldırın ellerinizi.
Neler bu kadın?
Ya vallahi yalan şahane, tanımam bu kadını be.
Şu silahı bu tarafa tutmasan çok korkarım silahtan. Ruhum çekilir be.
Lan Yunus. Hani sana silah işlemezdi? Ne oldu lan? Korkudan donuna doldurdun.
Siz bana numara yaparsınız ha.
Anam her şeyi anlamış Şahanem.
Alın şimdi numaranın Allah'ı sizi. Ben de size numara yaptım. A bu çocukla bu kadın hepsi numaradır ha.
Ben sana demedim mi yalandır diye Şahanem? <laughs>
Ama bir tek bu silah gerçektir ver kız. Onunla da hepinizi kurşuna dizeceğim. Yunus ailesi sıraya geçin lan, sıraya geçin.